Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows 11 C sürücüsünde unuttuğunuz ve klasörleri nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Ve bilgisayarda bir flash bellek alamıyorsanız internet bağlantımızı şuradan kesiyorum. Bak, internet bağlantımı şuradan kesiyorum. Keseceğim şuradan internet bağlantımı. Bağlandım. Güvenli. O Windows 11 konumuz özellikler. Bunu tıkladığınız zaman bak Wi-Fi güvenli. Bu pencereyi kapatıyorum. Ve bilmediğiniz arkadaşlar A diskinde, B diskinde, F sürücüsünde, F diskinde, C diskinde, D diskinde, E diskinde problem şey yaşanıyor arkadaşlar. Problem arkadaşlar A diskinde, F diskinde, E diskinde, C diskinde, F, D, D diskinde, E diskinde bunlar problem yaşayabiliyor arkadaşlar. Onu göstereceğim arkadaşlar. Tamamen %100 çözüm. İlk olarak klasörü şuradan klasörü açın. Şuradan klasörü açıyoruz ve bak buradaki DVD RAM sürücüsü, E sürücüsü, bu E diskini özellikleri seçiyorum. Bu E sürücüsü arkadaşlar, bu E diski. Bak buna basıyorsunuz. Aa, bu disk bir disk takın. Ben disk takmak istemiyorum. Zaten bunun özellikle bak burada belgelerimiz, dokumentlerimiz silinmedi. Burada benim şeylerim var. 4 tane kardeşimin ve babamın belgeleri var. Belgeleri. Bak belgeler. Bunun üzerine giriyorsunuz. Bak. Görüyor musunuz? Evet, gördünüz. İlk olarak Windows 11 D, C sürücüsü. Bak 854 GB'lık boş 145 GB toplam yazıyor. Onu ben çok kullanmıyorum arkadaşlar. C sürücüsünü ben çok kullanmıyorum. Eğer siz bak arkadaşlar, bak Windows 11 C sürücüsünü temizlerseniz fotoğraflarınız, belgeleriniz, oyunlarınız silinmez. Sadece klasörleriniz silinir. Sadece belgeleriniz, dosyalarınız, indirilen müzikleriniz, resimleriniz, masaüstü videolarınız silinmez arkadaşlar.
Eğer Windows 11 C sürücüsünü temizlerseniz belgeleriniz, indirilenler, resimli, eğer bu E sürücüsünü temizlerseniz resimleriniz, indirilenleriniz, müzikleriniz, videolarınız, masaüstündeki programlar, sadece belgeleriniz silinir arkadaşlar. Bunun içine giremezsiniz. Bak, E özellikleri seçiyorum. Bak, bu E sürücüsü, boş olan bu E sürücüsü. Bak görüyor musun, bu CD DVD olan E sürücüsü. Ben bunu çok kullanmıyorum. Uygulamayacağım. Sıfır boyutu var arkadaşlar. Nokta CD sürücüsü. Bu E sürücüsü arkadaşlar. E sürücüsü. Ben bunu çok kullanmıyorum arkadaşlar. Ben bunu çok kullanmıyorum. Bu D sürücüsünü de ekliyoruz. Ardından özellikleri seçiyoruz. Bu D sürücüsünü diski temizle derseniz ben temizle demeyeceğim. Arkadaşlar eğer D sürücüsünü temizlerseniz oyunlar, programlar vesaire, bak indirilenleriniz, eğer D sürücüsünü eğer C sürücüsünde şeyleriniz var ya, C sürücüsü temizlerseniz sadece şey yapar arkadaşlar. Belgeleriniz, indirilenleriniz, resimleriniz, fotoğraflarınız, belgeleriniz vesaire, müzikleriniz, videolarınız C sürücüsünde silinmez arkadaşlar. Sadece burada klasörleriniz silinir arkadaşlar. Eğer de D sürücüsünü temizlerseniz belgeleriniz, indirilenleriniz, resimleriniz, müzikleriniz, videolar vesaire silinir arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım video beğendiyseniz görüşmek üzere. Hoşça kalın.